Selam YouTube. Efendim, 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 efendim. Efendim hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyorum. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izlerken öyle olursunuz diye umuyorum. Wildfrost oynuyoruz efendim. Kendisi çok tatlı, sevimli bir kart oyunu. Ben de dedim ki neden olmasın. Choose your leader. Ha diyor. Diyor ki kralın, senin önderin, başın, şeyin kim diyor. Başka birini seçemiyor muyum? Aa. Ya bir şey diyeceğim. Ben boş olsun. <laughs> Ama hem saldırı gücü fazla olsun hem canı 10 olsun istiyorum. Ben hiç altta bir yetenek istemiyorum ya. Aa, isim de verebilir. Lider benim. Lider benim. Aa, benim hikayem. Tamam. Şeye, savaş alanına liderini koyaraktan işte şeye başlıyorsun. E nasıl koyacağım? Hayatım liderim bu değil mi? Nereye koymam lazım? Ne yapmam lazım? Kız. Tamam. Okey. Tamam, elimde liderim var. Ha, teşekkür ederim. E tamam, daha demin de koymaya çalıştım. Okay, ben kartı. Ha, bunlarla da şeye devam edebiliyorum. Tamam ya, bu anladığım kadarıyla bana bir destek. Şimdi bu 5 vuracak. Buna şey olacak. Peki ben bunu şuna saldırtabiliyor muyum? Ha, kendime şey verebiliyorum. Ha. Okey, tamam, bununla da şey sağlayabiliyorum. Peki ben kaç kart oynayabiliyorum? Ve bu arada 2 hasarı ben okeyim. Ver şuna. Bir- Hayatım, ben bunu vermek istiyorum. Ya sana ne ya? Ya sana ne ya? İlla bana gösteriyor. Sana ne ya? Şu saldırma şeyleri bu doldu anda, yani sıfıra geldiği anda saldıracaklar demek. Tamam, ne yapayım? E turumu geçeyim, saldırsınlar. Tamam hayatım, saldırsın. Hah. Oha, 3 kere saldırıyor. Ha, çünkü 3x. Okay, I got it. Benimki sürem dolduğunda bir kere vuruyor. 5 vuruyor direkt. Bu süresi dolduğunda 3 kere ard arda atak yapıyor. Okey. E tamam hayatım, öldü zaten adam ya. Tamam, anladım.
Dur. Dur. Ha? Ha? Zille. Ha tamam. Dedim soldan mı alacağım, sağdan mı alacağım? Nasıl alacağım onu anlamadım. Ha okey. Böyle yaparsam işte turumu geçiyor. Şey yaparsam falan filan. Aa, diyor ki liderini koruman lazım. Aksi halde liderin ölürse diyor oyun bitiyor diyor. Okey, I got it. Tamam, onun süresini durdurdum. Hayatım buna vurur musun sen? Umarım buna vurursun. Vurmadı. Neyse ben şöyle yapayım. Vur kız. Helal be bacım. No night. Merhabalar. Şimdi dur. Bu böyle olmadan şey yapıyorum ama okey tamam. Şöyle bir yaptım, sen bir dur. Ben şunu bir şey yapacağım. 4 vurmasın. Bu 6 vursun, sorun yok. 6 vurmuyor. 2 vuruyormuş. Aman. Öldü. Ha, bye bye. Ya oyun bu işte. Kartlarını koyuyorsun, savaşıyor. Yani temel olarak bu. <clears throat> Bu da hikayemiz. Tamam, ilerleyelim. Ay hiç okuyamam hikaye. Hiç umurumda değil. <laughs> Ne çıkacak? <gasps> Vaa, çok tatlılar. Tabii ben bunu seçmek istiyorum. Bu da çok tatlı ama bu çok güzel. Bir de mavi kartlar kullanmak istiyorum. Aa, bu can veriyormuş bize ama ay yok, ben bunu istiyorum. Gel kız. Treasure. Bam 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 bam. Sen de güzelmişsin. Bu ne? Aa, zehir. Şurum zehir. Ay yok, ben şurumu alacağım. Zehir severim. Zehir oynamak hoşuma gider. Zehire bayılırım oyunlarda. Oh. Peki bunu boş bıraktım diyelim. Bu nereye vuracak? Bir dakika.
Tamam böyle bakabiliyorum. Tamam ben onu şey yapmıyorum. Yukarıya koyuyorum. Tamam hayatım okey ama problemim şu. Şimdi bunlar birbirine vuruyor. Bu burada ha alta vuruyor direkt doğru. Altı gösteriyordu. Tamam. Şimdi 4 vuruyor. Bizden önce saldıracak. Yapacak bir şeyim yok. Ben vuracağım. Bu 4 vuracak. Bunu öldürecek. Şuna 1 yapayım. Bu da bunu öldürsün. Ha, kartları. Okey tamam teşekkür ediyorum. Şey dedi işte kartlarını hareket ettirmek şey yemez. Tur yemez dedi. Okey güzel. Bu ölmesin. Ya tamam anladım okey. Tamam da ben onu yapmak istemiyorum şu an. Beni bırakır mısın? Ben oyunu anladım tamam. Anladım sus. Bir dakika. Ha? Okey. Öne tamam. Tek kalması gerekiyor. Yani önüne başka bir karakter koyduğumda arkaya geçtiğimde onu desteme tekrardan alabiliyorum. Bu sayede canını doldurmuş olabiliyorum. Kart yenilediğimde de tekrar Wallop gelirse ki geldi. Canı full şekilde tekrardan sağa koymuş oluyorum. Okey beğendim. Ama turu şey olmuş oluyor. Onu beğenmedim. Oh fuck. Sen vurma öncelikle hayatım. Oh, du, du, du. Şunu birini bir yok edeyim. Ay. Tamam kontrolcüm çıktı bir şey yok. 4 vuruyor 4 vurmasın. Tamam. Şimdi şeyim yok. O, zehir uygulamak da saçma. Bunu buraya da alamıyorum. Bunu oynarım ya. Şunun arkasına.
Aa, da, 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 da. Şuna vurdum. Güzelsiniz. Merhabalar hayatı. Oh fuck. Ben sana bir zehir böyle şey yapayım. Bir rakip öldüğünde de, yani takım arkadaşı öldüğünde de şey yapıyor. Ekstra bir hasar kazanıyor ama yapacak bir şey yok. Bunları da öldürmem lazım. Ah fuck. <gasps> Az kalsın ölüyordum. <gasps> Az kalsın ölüyordum. Oyunu kaybediyordum. Onu hiç fark etmedim. Direkt öne attım karıyı ama. <gasps> Ay bacım az kalsın ölüyordun. Aa, okumak istiyorsanız, şey yapmak istiyorsanız buyurun. <gasps> Ben buna gideceğim. Sonra buna gideceğim. Charm diyor. Tabii ben alta gideceğim, umurumda değil. Açıl susam açıl. No. Ya kalkan alabilirim. Ben bir şey diyeceğim. Karışma bana. Defol. Ya da şeyi arttırabilirim ki kalkan daha mantıklı. <gasps> Gel bakalım. Gene mavi bir karakter. Ya. Ha, merhaba. Gel. Diğerlerine bakmadım bile. Mavi karakterlerle oynamak istiyorum. Ne verdi? Ne yapıyor bu charm? <clears throat> Aman buz uyguluyor falan filan. E bizimki ne var? Charm'ını buraya mı atıyorum? Hayır. Ha böyle. Ve sürükleyip altına şey yapıyorum. Tamam. Ama diyor charmlar diyor sonrasında silinemez, kaldırılamaz diyor. Okey, anladım, tamam. Ha? <laughs> Ha? Ne? Bütün enemy'leri mi vuruyor? <laughs> Aşkısın. Sus lan. Konuşma lan. Ya sen 3 vuruyorsun, şu tehlikeli ya. 3 vuruyor, 3 vursun sorun yok da şu vurmasın. Benim şeyin ölmemesi lazım. Bak.
Vur hayatım, yapacak bir şeyim yok. Merhaba. Oh fuck. Of. Şunu öldüreyim. Aa, şunu da öldürebiliyormuşum direkt. Gerçi boss'u öldürsem de şey yapamaz ki. Ama 4 vuruyorsun, yukarıya vur 4'ü. Aa, boss ölünce bitiyor direkt. Fuck. Orospu. Nereden bileyim ben ikiye ayrılacağını onun. Az evet. Bir turda yavaşladı. Bir vuracak. Bunlar vuramıyor. Şu yukarıdakinin vurmaması lazım. Şuna zehir atayım. Şunu alayım. Bunlar vuracak hayatım, yapacak bir şey yok. Güzel, o zehir öldü. Sen yavaşla. İki kere saldırıyor çünkü hoş değil. Sizleri şöyle aldım. Bacım seni şöyle korudum. Bak korumama rağmen öldü. Ah siktir. Yapamadım. Kaçtı o da. Yapamadım. Petahas neymiş ama merak ettim. Ay işte diyor yerine diyor işte yeni buildingler falanlar filanlar yapabilirsin. Ha ama onun için şey yapmam gerekiyor. Aa, köpecikle geliyorum. Ayılır. Bu nedir? Ay hiç merak etmiyorum. Oo, ne güzel gözüküyormuş. Neyse hiçbir şey yapmayacağım. Ben tekrardan nasıl mücadeleye çıkıyorum? Buradan da değil. Ben tekrar nasıl mücadeleye çıkıyorum? Şuradan, tamam. <gasps> Ay bu sefer liderlerim güzel. Ki başına şey oluyormuş. Ha sen de güzelmişsin. Sen de güzelmişsin. Sırasındaki bütün herkese vuruyor. 4 vuruyor. Ya ben şunu oynamak istiyorum ama bu da güzel gibi. Canı ama gel ya hadi. Adında kalsın. Ay ay ay. TiKa başaramadı. Yenisine geçti diyor. Haksızlık. Bana öğretici açma ne olur bu sefer ya. İstemiyorum. Sus. Hayatım sen gelme. Ben birini direkt yok edeyim ya. Aa bunun şeyi bilinmiyor. Bak. Neyse sen öl.
<laughs> Hiçbir şey yapmıyor ama hasar alır diye. <laughs> Ha, benimkinin sırasını şey yapıyor. Ben şunu bir yavaşlatayım da ne olur ne olmaz. Bye bye. Okey, anladım, sus. Mükemmelsin hayatım. Şu üsttekini bir halledelim. Bir böyle vurdum, bir de şöyle vuracağım. Sizleri geri alta alayım. Hayatım senin de şeyin artsın. Sen oynama. Teşekkürler. Merhabalar. Bir defol be. Buz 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 buz. Sus lan. Sus, umurumda değil, sus. Vur bacım kafasına. Hadi. Hadi köyüne hadi. Köpek seni. Ay gel. Bir şey olmaz. Yaralı ol gel. Biz seni kabul ederiz. Ay charm istiyorum. <laughs> Charm istiyorum. Bir de şurası ne bilmiyorum. Charm istiyorum. Bizim boss'a vereceğim. Ya bu zaten yaralı ya ama iki vuruyor. Ya yaralı diye. Ya ben buna verdim o zaman. Hayatım üzgünüm. Yaralısın yani. Yaralı olmasan sanaydı o. Ha, para olur. Yeni biri katılsın. Gel. Ama mavi istiyorum lütfen. Gel. Zehir uygula. Zehir uygulayan severim. Zehir seviyorum ben direkt. Bir oyunda zehir yeteneği olan bir karakter oldu mu ben seviyorum direkt ya. Oh. Bay bay. Oynamayın. Bacım sen onu öldürürsün. Aa, öldüremedin mi? Aa, 4 vuruyorsun ki. Ah siktir. Ben bir olacak vuracak sandım da neyse. <laughs> Hepinize vurdum. Önce sen bir git. Heh.
Sen bir oynama. Güzel zehir uyguladın. Ben şunu bir öne atayım. Kaçtı orospu. Sen yukarıya oyna. Bir de hasar alma, ne olur ne olmaz. Ya hasar almasın yani, sonrasında başımıza ne geleceği belli değil diye. Yukarı çıktı hayatım, yukarı geliyorsun. Şöyle hasarını arttırıyorum. Çok güzel. Seni şöyle süreni mi bitirsem 5-5 vuracaksın. Biri ölecek olur. Güzel. Koyunlardan birini alayım. Koyun vursun. Şuna odaklanacağım. Bir kere don. Aynı tur vuracaklar. Ve bir vuruyor. O yüzden yenile bakayım. Güzel. Yani dondura dondura anca. Ananın ama artık geber. Şükür. Ha, gerçekten şükür yani. Daralttın beni. Ay, bu arada iyileşti. Ay, charm'a gideceğim ben. Ay, orada da dükkan var. Gel bakayım. Ne charm'ı var? Oo, çok güzelmiş. Bu da güzelmiş. Ben bunu alacağım. Yukarıdan gideceğim. Gel charm. O sandıkta bu charm'da. Güzel bir charm ver. Ay, Destroyed ise o zaman ben buna veremiyorum. Ama ama destroyed diyor, bir dakika. Şimdi. Şimdi bir dakika. Öldüğün, yani buna verebiliyorum öyle değil mi? Yani öldüğünde sonuç olarak 8 hasar karşıya vurmayacak mı? Evet, bize vurmayacak ama değil mi? Karşıya vuracak. Umarım. Bir de ben nasıl benim lidere verebiliyorum onu anlamadım. Lider öldüğünde oyun bitiyor. Ay, zehir diyor. Ay, sizler hiç ilgimi çekmiyorsunuz. Zehir diyor. Gel zehir.
Ay sen git ya. Ben olabildiğince mavilerle oynamak istiyorum madem. Merhaba. Oh, istiyorum. Ay charm da istiyorum. Aa, çok tatlılar. Bu ne? Ha, olur. Sen bir tane daha alsan aslında olur. İki tane uygula. Yani olur. Bir kere şey dondurma uygulayacaksın. İki tane uygulasın. Ben bir charm daha alayım ya. Charmlar güzeller. Gel tabii ki de gel. Öldürmelerin başına şey olacak ya kesinlikle. Ay gel bir charm. Benim yok. Gel. Nasıl çıkacağım? Ha, şuradan. Bye bye. <clears throat> Infernaca. Merhaba. Gerçekten güzel. Bunu uygulayamıyorum maalesef çünkü hiç donmuş rakibim yok. Şey turumu nasıl geçiyorum? Turumu geçemiyorum. İlla değiştireceğim ama ben onu oynadım. Oh, fuck. Hayatım şunların hasarını al. Üzdü. Helal kız. Sen vurma öl. Sen oynama. Oha çok güzel. Şuraya bir şey koyayım. Vurursa patlasın. Girdi mi götüne? Girdi mi götüne? Fuck girmemiş götüne. Bir azaltmana gerek yok hayatım çünkü zaten yoklar. 5 vuracaksın. Buna vurursam öldürürsün. Güzel hem şey kazandı. Oo, sen onu öldürüyorsun zaten. Üçlü uyguluyor. O zaman onu sonra uygulayayım. Şu çok sinir bozucu.
Ha, dondur dur. Don bir. Geçmesin ama donu geçiyor ki. 2 diyor. Ama bir kalıyor ama bu... Üf. Köpek senin bir kere dondurman lazım ya. Köpek bir kere dondurursa şunu oynayıp tur geçmeden şey yapabiliyorum ama. Heh, hadi bakayım. Hadi. Bu arada tilki kartı gerçekten güzel. Hadi aşkım bay bay. Oo. Dön bakayım. Oo, ne güzel charmlar. Aa, iki tane mi? Seni alacağım. <gasps> Bu da çok güzelmiş. Bu da güzelmiş. <clears throat> Bunu alacağım. Bu yenileme turumu geçmektense direkt şey, ben inek gördüm mü basarım. Neyle besleyeyim? Ha. Ha. Al. Aç köpek. Al. So. E. Doydu full E. Bu kadar. Teşekkürler doydu. Aç köpek. Teşekkürler doydu demek için mi ben onu şey yaptım? Ha. Önde tank gibi duruyorsun. Alırım. Dur. Bunu anakartlarımla değiştirmem gerekiyor mu? Ha tamam. Oynayabiliyorum hepsini. Okey. Güzel o zaman. Aa, benim charmlarım vardı, onları takmadım. <clears throat> Ay ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Zehir gördüm mü dayanamıyorum. Şey charmım yok. O şeyleri aldım. Ha bunlar direkt şey olarak geliyor. Birine takmıyorum. Aa o zaman başka şeyler de alabilirdim. Neyse. Oh, bacım şunu şey yapmamız lazım. Kesinlikle oynuyorsun buraya. Sen de alta değil üste geçiyorsun. Şeyi şey yapıyor. Onu bir sonraki tur yapacağım. Ay yapamıyorum ki. Ay. İkisine güzel vurdu. Sen şunun hasarını al. Seni şuraya koyacağım.
Sana şey vereceğim malum kalkan için. Sen şu alta vur, şu alttakini öldürün istiyorum. Şu arkada kalsın. Ay ona zehir uygulama. Şunu şey yapacağım. Bu ikisinden kalkan... 10 canı var. 10 vuruyor. Bakmadım. Ne zaman vurduğuna bakmadım. Tamam mı? Görmedim. Ona dikkat etmedim. Öf. Ya gerçekten dikkatsizliğimden öldük şu an ya. Ay çok güzel ilerleyebilirdik. Ay challenge statü. Nerede challenge statü? Ha burada. Aa, bakar mısınız? <laughs> Çok tatlı. Güzel şey de veriyormuş da ilgimi çekmiyor. <clears throat> Ya üf, uğraşmayacağım şu an bunlarla. Zaten bitireceğim. <gasps> Bana başka hayvan var mı? İlla şey yapacağım. Orası. Bana köpek ver. Ya da kedi ver. Ya da tilki ver. Neyse. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bölümlük bu kadar olsun diyorum. Wildfrost'un. Ha, Wildfrost'un bu bölümden bu kadar olsun diyorum. Ben eğlendim. Hem oyunu öğrenmiş oldum. Bir sonraki bölüme hem buradaki şeylere bir bakarız. Hem köpek almak için görevi tamamlarız. 100 kişi öldürebilir miyiz? Yani 60 kişi geriye kalmış. Bakarız, yapabiliriz. Onun dışında 10 kere de beliş yapmam lazım. Bu zaten kendiliğinden hallolur. Neyse efendim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyorum. Bir sonraki bölümlerde, videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.